Hocam ne zaman bitecek bu zulüm? Arkadaşlarımızı alıp suçsuz yere karakola götürüyorlar. Nedir yani? Babalarımızın yaşadıklarını biz de mi yaşayacak?
Duygusal öfke. Sahibine ne kazandırır? Düşmanına ne kazandırır? Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kez öldü. Kör oldum. Bu şiirin sahibi Cemal Süreya Dersimlidir. Sürgün hayatı yedi yaşında başlamıştır. Ailesiyle birlikte bir yük vagonuna koyup Bilecik'e sürgüne gönderirler. Annesi henüz yirmi üç yaşındadır. Ama sürgünün altıncı ayında can verir kadıncağız. Cemal yedi yaşında toprağa verir anacığını. Sonra tahsil için İstanbul'a gider. Amcasının yanına. Babasıyla kardeşi de peşinden gelir. Fakat üç yıl sonra polis o kaldıkları evi de basar. Bilecik'ten izinsiz ayrıldıkları için gerisin geri sürgün yerine gönderir onları. Cemal Süreya'yı parasız yatılı okuluna kaydederler. Artık o hem sürgün, hem parasız hem yatılıdır. Kendi deyimiyle. O bütün bu acıları yaşar. Ama hayata küsmez. Ülkesine küsmez, insanlara küsmez. Ve Türkiye'nin, Türkçenin en büyük aşk şairi olur. Küsmek yok.
Hocam nedir yani? Yaralarımızı biz de aşkla mı saralım?
Aşkı öyle hafife alma Hakkı. Sevgisizliğin dayatıldığı coğrafyalarda aşk şiiri yazmak bile başlı başına baş kaldırmaktır. En iyi aşk şiirlerine bakın. Devrimci ruha sahip şairler tarafından yazıldığını göreceksiniz. Mesela Cemal Süreya, mesela Nazım Hikmet, mesela Ahmet Arif, Necip Fazıl, Alaaddin Özdenören, Atilla İlhan, Adil Erdem Bayazıt. Bu insanlar yazdıkları şiirleriyle sevgisizlik düzenine baş kaldırmış devrimci şairlerdir. Aşk tarih boyunca nefret karşısında hep kazanmıştır. Ve gene de zafer aşkın olacaktır. Çünkü aşk umuttur.
Devrimdir. Ülküdür. Ülkü.